Gecenin bu derin saatinde zihniniz yavaşça gevşesin. Vücudunuzdaki tüm kasları serbest bırakın. Ayak parmaklarınızdan başınızın tepesine kadar. Tam bir huzur. Şimdi sadece sesime odaklanın. Sizi insanlık tarihinin en büyük iki bilgi mabedine götürecek, yedi bin yıllık bir bilgelik yolculuğuna çıkaracağım. Antik kütüphaneler. Onlar sadece binalar değil, zamanın kendisinin saklandığı sır odalarıydı. İskenderiye'nin serin, tuzlu deniz meltemini hissedin. Bağdat'ın sıcak, baharatlı gece kokusunu alın. Bırakın bu kadim şehirlerin sessizliği ruhunuzu dinlendirsin. Kendinizi tarihin en huzurlu anlarına bırakın. Bu bilgi akışı sizi derin ve rüyasız bir uykuya taşıyacak, yavaşça, huzurla. Başlıyoruz. Ani İskenderiye'nin kutsal sessizliği. Ptolemaios'un rüyası yolculuğumuzun ilk durağı, milattan önce üçüncü yüzyıl, Büyük İskenderiye Kütüphanesi. Kral birinci Ptolemaios Soter, Büyük İskender'in komutanıydı. Onun vizyonu sadece bir imparatorluk kurmak değil, bilgi imparatorluğu kurmaktı. Kütüphane, Museion adı verilen bir araştırma kompleksinin kalbindeydi. Tıpkı modern bir yüksek lisans okulu gibi. Alimler maaş alıyor, konaklıyor ve yaşamlarını sadece bilimsel araştırmaya adıyordu. Düşünün, bir kütüphane ki devletin tüm kaynakları onun bilgiyi toplama ve koruma misyonu için seferber edilmiş. Koleksiyonun derinliği. İskenderiye'ye ait bir kayıp hikayesi de koleksiyonun sadece Yunanca eserlerden oluşmadığıdır. Mısır hiyeroglif metinleri, Babil astronomi tabletleri, Pers Zerdüşt metinleri, hepsi bu devasa koleksiyonun bir parçasıydı. Bu kültürlerin bir araya gelmesi, Helenistik dönemin o eşsiz kültürel sentezini yarattı. Baş kütüphaneciler ve zihinsel disiplin. Kütüphaneyi yöneten baş kütüphanecilerin her biri kendi alanında birer devdi. Zenodotos, Homeros'un İlyada ve Odiseya metinlerini standartize etti. Paragraf düzenini, bölümlendirmeyi ve metin eleştirisini o yarattı. Her sayfa titizliğin bir örneğiydi. Onu izleyen Apollonius, lirik şiir ve destanların derinliklerine indi. Ve tabii ki Eratosthenes, dünyanın çevresini gölgelerin açısıyla hesaplayan deha, o coğrafya biliminin babasıydı. O anları hayal edin. Bir alim sadece bir çubuk, bir gölge ve saf matematik kullanarak evrenin büyüklüğünü ölçüyor. Bu, sükunetin ve derin düşüncenin zaferiydi. Tıp okulu ve Herofilos. Museion'un bir başka önemli kısmı da tıp okuluydu.
Herofilos gibi alimler, insan anatomisini anlamak için çığır açan çalışmalar yaptı. Bu çalışmaların temeli, kütüphanenin sunduğu eski Mısır ve Yunan tıbbı bilgileriydi. Onlar, karanlığa bir ışık tutuyorlardı. Her bir cerrahi aletin sesi, her bir bitkinin kokusu, bilim ve iyileşme burada yan yana nefes alıyordu. Bu büyük bilgeliğin kalıntıları arasında dolaşırken, Kallimahos'un Pinakesi gibi kayıp katalogları düşünün. O kataloğu okuyabilseydik, bugün bilmediğimiz kaç tane kayıp oyunu, kaç tane kayıp felsefi eseri bulacaktık? Bu kayıp, sessizliğin içinde sonsuza dek yankılanıyor. İkinci geçiş ve koruma, Roma'nın gölgesi ve Süryani köprüleri İskenderiye, Roma'nın gölgesi altına girdikçe, bilginin merkezi yavaşça batıya ve doğuya kaymaya başladı. Ne zaman ki Roma'nın gücü azaldı, Hristiyanlık yükselişe geçti. Felsefenin ve bilimin pagan olarak nitelendirilmesi, İskenderiye'deki son direniş noktalarını da kırdı. üç yüz doksan birdeki Serapeum'un yıkılması, son büyük papirüs koleksiyonlarının dağılması, bu bir anda gelen bir kıyamet değildi. Yavaş yavaş sönen bir ışık gibiydi. Bilginin gizli yolculuğu, ancak tüm bilgi kaybolmadı. İskenderiye'nin alimleri, batıdaki zulümden kaçarak Süryani kiliselerinin korumasına sığındılar. Antakya, Urfa ve Cündişapur. Bu Süryani Hristiyan bilginler, Aristo, Galen ve diğer Yunan ustalarının eserlerini titizlikle Süryanice'ye çevirdi. Bilgi, fırtınanın ortasında, bu küçük, sessiz manastırlarda ve okullarda korundu. Onlar, tarihin sessiz koruyucularıydı. Bin yıllık bir uykuya yatmadan önce, bilgeliği güvenli bir yatağa yatırdılar. Cündişapur Akademisi. Bu akademilerden biri, Pers topraklarında yer alan Cündişapur'du. Burası, Süryani, Pers, Hint ve Yunan tıbbının buluştuğu eşsiz bir merkezdi. Hint matematiği, Fars astronomisi, Yunan anatomisi, hepsi burada harmanlanıyordu. İşte bu sakin, uzak akademi, Abbasi halifeliği doğduğunda, Beytül Hikme'nin temelini oluşturacak bilgiyi elinde tutuyordu. sekizinci yüzyılın ortaları. İslam'ın Altın Çağı. Bağdat. Şehir, dairesel mimarisiyle dünyanın merkezi olma iddiasındaydı. Ve bu merkezin entelektüel kalbi Beytül Hikme oldu.
Halife Me'mun, babası Harun Reşid'in başlattığı çeviri hareketini devraldı ve onu devlet politikası haline getirdi. Me'mun, Bizans İmparatoruna mektuplar yazarak Bizans topraklarındaki eski el yazmalarının kendisine gönderilmesini istedi. Bu eserler altın fiyatına, hatta ağırlığınca altın karşılığında çevrilirdi. Bu, bilginin o dönemdeki tartılmaz değerini gösterir. Düşünün, bir mütercimin aylarca süren yorucu çalışması. Her kelimeyi en doğru Arapça karşılığıyla bulma çabası. Bu, sadece bir çeviri değil, kültürel yeniden doğuştu. Beytül Hikme'nin günlük hayatı, müezzinin sabah namazı çağrısıyla başlar, kandil ışıkları sönene kadar devam ederdi. Çevirmenler, genellikle üç kişilik gruplar halinde çalışırdı. Bir kişi Yunanca okur, bir diğeri Süryanice not alır, üçüncüsü ise bunu düzgün Arapçaya aktarırdı. Bu üçlü sistem, hataları en aza indirmeyi amaçlıyordu. Bu, sessiz binaların içinde El-Kindi, Aristoteles'in felsefesini İslam dünyasına adapte etmeye çalışıyordu. Sabit bin Kurre, Öklid ve Arşimet'in zorlu matematik metinlerini çeviriyor, kendi yeni teoremlerini ekliyordu. Bu, birikim ve ilerlemenin uyumlu sesiydi. Bağdat'ın bu bilimsel zirvesi sadece çeviriyle sınırlı kalmadı. Matematik ve astronomi, Beytül Hikme'den çıkan en parlak yıldızlardı. El-Harizmi. O, Hint sayılar sistemini bugün kullandığımız bir, iki, üç, Batı dünyasına tanıttı. Algoritma kelimesi bile onun adından gelir. O, sıfır kavramının gücünü dünyaya gösterdi. Rasathanelerin sükuneti. Beytül Hikme'ye bağlı rasathaneler, Bağdat'ın dışında gecenin en sakin olduğu yerde kurulmuştu. Alimler, yıldızları izlerken sadece zamanın ritmine odaklanırdı. Onlar, gök cisimlerinin hareketlerini İskenderiye'deki Batlamyus'un hesaplarından daha doğru ölçmek için gece boyu sessizce çalışırlardı. Bu, sadece gözlem ve sabır gerektiren bir disiplindi. Neden kaybettik? İşte bu, bin yıllık bir bilgi hazinesiydi ve tıpkı İskenderiye gibi Beytül Hikme de dışarıdan gelen bir şokla sarsıldı. bin iki yüz elli sekiz yılında Moğol istilası, şehir yağmalandı, kütüphaneler yakıldı ve kitaplar Fırat Nehri'ne atıldı. Birçok kaynak, atılan kitap sayısının o kadar çok olduğunu yazar ki, nehirdeki suyun rengi mürekkep yüzünden simsiyah olmuştu.
Bu, bilgiye yapılan en büyük saygısızlıktı. Ancak bilginin bir kısmı kurtuldu. Alimler ellerindeki en değerli eserleri kaçırdılar. İbn Rüşd'ün felsefesi Endülüs'e ulaştı. Cebir ve Hint sayıları İtalya üzerinden Avrupa'ya yayıldı. Onların sessizliği bizim Rönesansımız oldu. Bu iki kütüphane sadece birer bina değil, bilgiyi zamanın ötesine taşıma iradesinin birer anıtıydı. Son bir kez bu büyük kütüphanelerin koruyucu atmosferini içinize çekin. İskenderiye'nin mermer koridorlarının serinliğini, Bağdat'ın deri ciltli kitaplarının kokusunu. Tüm bunlar geçmişin huzurlu sesleridir. Bırakın, zihninizdeki tüm karmaşa bu binlerce yıllık bilgeliğin önünde dağılsın. Derin bir nefes alın. İçinizdeki tüm gerginlikleri serbest bırakın, yavaşça nefes verin. Şimdi sadece uykuya odaklanın, tıpkı o alimlerin gece boyu süren araştırmalarının ardından kendilerini bilgeliğin kollarına bıraktığı gibi. Bırakın uykunuz derin olsun, güvenli olsun ve bilgiyle dolu olsun. Zihniniz en bilge rüyalara doğru süzülüyor. İyi geceler, huzurla uyuyun.